İyi geceler Ayşe Hanım.
Ayşe, ne oldu? Niye öyle baktın? Şaşırdın tabii. Şaşırdın. Bir gel, gel. Tanıştırayım. Cesur bizim yeni şoförümüz. Kendisi bugün çalışmaya başladı. Anne hemen geliyorum.
Ferit?
Pardon, pardon. Seni tanıdım. Bana sen yardım ettin. Su verdin bana. Yardım ettin.
Önemli değil birader. Kefeni yırttın ya. Hadi geçmiş olsun.
Olmaz, olmaz. Öyle geçmiş olsun deyip gidemezsin. Benim sana bir can borcum var. İzin ver ben de sana yardım edeyim.
Vay be. Zenginsin ya. Para teklif ediyorsun. Biz bunu insanlık için yaptık. Bırak insan kalalım.
Tesadüfe bak. Ben de insan biriktiriyorum zaten. Cesur. Ayşe Hanım, eşim.
Çok memnun oldum Ayşe Hanım.
Hayırlı olsun demeyecek misin?
Ferit, bu böyle olmayacak. Bazı şeyler var, bilmiyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Anladım ben senin ne demek istediğini. Sen şimdi böyle özel şoför, kapı açmalar falan bunlara gelemem diyeceksin. Bunlar hiç benlik şeyler değil diyeceksin ama ben seni çok iyi biliyorum. İçin rahat olsun. Bana kendini anlatmana gerek yok. Bak Cesur aslında kim biliyor musun? Bu adam var ya bu adam. Bu adam ismiyle müsemma bir adam. Bu adam beni dağda bulup ölümden kurtaran asıl kişi. Beni sırtında taşıyan, köye götüren, sonra da ölümden döndüren adam bu adam işte. Bizim bu adama bir can borcumuz var Ayşe.
Estağfurullah, estağfurullah Ferit Bey. Ben yapmam gerekeni yaptım.
Hala mütevazilik yapıyorsun. Eyvallah.
Ayşe, ne oldu, iyi misin?
Bilmiyorum. İyiyim ya, midem bulanıyor galiba. Hasta dokundu biraz.
Hastaneye götüreyim mi seni?
Ferit Bey, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Bir dakika Cesur. Ne yapalım?
Eve gidelim Ferit. Dinlensem geçer.
Tamam, eve gidelim. Tamam. Gel, gel. Hadi dikkat et başına. Dikkat et, kafana dikkat et. Hemen eve geçelim.
Burada böyle durup bir takım şeyleri halledeceğini mi zannediyorsun? Küserek.
Aha.
Bir çocuk gibi. Hiç ağlanıp sızlama. Bu yaptığının affedilecek bir yanı yok Sinan.
Hiç toz kondurmuyorsun değil mi? Kardeşin de Yaman'a. Öyle. Onlar melekler tabii. Kendi öz evladından bile daha fazla değerli görüyorsun onları. Tamam ya. Tamam baba. Tamam baba. Tamam ya. Ya ben bir günah işledim be.
Sinan.
Baba! Ne olacak? Ha? Allah da benim bin türlü belamı versin baba. Tamam, daha ne diyeyim?
Kimin daha değerli olduğuyla alakası yok meselenin. Ben sana inandım, tırı baştan aşağı arattım. İnsana iftira atmanın bu kadar kolay olduğunu mu zannediyorsun sen?
Baba, ben bir günah işledim dedim ya. Tamam. Gel. Ya gel iki tokat daha at, rahatlarsın. Olmadı mı? Evlatlıktan reddedersin.
Sinan.
Baba. Ya ben anamın babamın yani malına mülküne sahip çıkayım dedim ya.
Ama eline yüzüne bulaştırdın. İyi halt ettin. Şimdi anladın mı? Ben seni niye genel müdür yapmadım?
Eyvallah. Bundan sonra herkes kendi yoluna baba. Tamam mı baba? Özür dilerim. Sen sağ, ben selamet. Saygıyla.
Sinan.
Baba.
Buraya gel. Sinan, ben daha konuşmamı bitirmedim. Buraya gel.
Baba. Ben bunu yazdım. Ben bunu buraya yazdım. Unutmam. Tamam. Ben bunu unutmam.
Sinan Bey kiminle dans ettiğini anladı. Bundan sonra uğraşmaz artık bizimle. Görüşürüz abi. Efendim Betül.
Açmayınca merak ettim. Evde misin?
Açmıyorsan meşgulümdür değil mi? Meşgulüm, açmadım. Tekrar tekrar aramana gerek yok. Evde değilim.
Yaman niye bu kadar kızgınsın?
Sen beni biraz sık boğaz etmiyor musun ya?
Gerçekten meşgul müsün yoksa yanında Hande mi var?
Oho. Sen her konuyu buraya getireceksen bizim seninle işimiz var Betül ya. Bu böyle yürümez. Sen bunu bir otur düşün. Tamam?
Buyurun Ayşe Hanım.
Daha iyi misin?
İyiyim iyiyim. Geçti.
Cesur sen de gel.
Tabii ki Ferit Bey.
Ayten, şu sardunyaların kuruyan yapraklarını kopart da yeniden çiçeklensin. Yalnız boğumlarından kopart, dikkat et. Sonra da şuradaki saksıya ekersin, tamam mı?
Tabii hanımım.
Kiminle yazışıyorsun sen?
Kimseyle babaanne bakınıyordum öyle.
Bırak o telefonu da yararlı bir şeyler yap. Ne zamandır kitap okuduğunu görmüyorum.
İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
İyi akşamlar.
Babam yok mu?
İyi akşamlar.
Heh, hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Abim nerede?
Biraz işi var, geç kalabilir. Arkadaş kim?
Arkadaş beni dağda bulup kurtaran kişi baba.
Cesur'la tanışmanızı istiyorum. Ona bir can borcum var.
Oğlum, seni Hande bulmadı mı? Hande getirdi ya eve.
Anne beni Cesur bulmuş. Köye kadar o taşımış. Hande kısmı muamma.
Aslında sizi bir kadın buldu Ferit Bey. Çok çaresiz dedi. Ben civardaydım, benden yardım istedi. Birlikte taşıdık sizi köydeki eve. Sonra siz kendinizi iyi hissedince o sizi evinize getirdi.
Kezban, getir künefeyi. Misafirimize de ikram edelim.
Kezban abla, sana zahmet Ayşe'ye bir nane limon kaynatır mısın? Biraz midesi bulanıyor da.
Gerek yok. İyiyim ben. İyiyim.
Ay bir künefe lafı duydum geldim vallahi. Aa, misafirimiz mi var?
Hadi bakalım, geç Cesur, buyur.
Kalp Yarası ATV'de.